Gel. Gel çabuk gel.
Abi arkamızda basıyorlar ha.
Abi gelsenize. Takip edin beni de.
Abi arkandayım da basıyorlar.
Dur dur sakin dur. Dur sakin.
Gel abi gel gel gel. Gel.
Aldım seni.
Basmazlar artık onda basmazlar. Bir kere geldiler, intikam aldılar, gittiler. Gör beni. Ben de oyna. Ben de oyna. Ben de oyna. Gitme fazla. Şu HP'ni doldur. Herkesin CC'sini alın kardeşim. Senin korkuluk diye mi aldık buraya?
Hiç. Bak daha vuruyor buradan ya götürdüğünü biri.
Kes şu adamı. Evet, geri gel, geri gel, geri gel. Tamam, gitti o. Geri gel. Herkesin CC'sini alın. Toplan içe gir abi. İçe gir. Bastım tozu. Minor resist bende. Minor resist bende. Yürü abi. Yürü, devam et. Devam et.
Minor neydi acaba ya?
Devam et abi. Devam et abi. Devam et. Devam et.
Bizde yok acı minörü.
Devam et.
Ha.
Devam, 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 devam.
Bende var sorun yok.
Devam, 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 devam. Uzat hazır. Bas abi oraya. Bas, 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 bas. Bas oraya, bas, bas, bas. Bas, bas, bas. Bas abi, bas, bas. Bas, bas, bas.
Daisy girl, Daisy girl, vur Daisy girl, vur Daisy girl.
Bas.
Ne yaptım şuraya? Açalım mı?
Gel, gel soldan atla.
Tuzağa basalım.
Gel soldan atla.
Ananı sikim.
Ben bir <clears throat>
Gel abi. Çabuk gel, çabuk gel. Sudan gel, sudan gel. Gör beni bak. Gör beni, gör beni, gör beni, gör beni. Çabuk gel. Çabuk gel, çabuk gel.
5'i alır mısın?
Alacağım onu.
Sudan geçelim, izimizi kaybetsinler.
Alacağım. Dördü de alamam ya.
Dördü de alamadım. Do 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 abi do do.
Gel abi gel. Çabuk gel.
5 burada.
Çabuk gel. Gel, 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 gel.
Lan bu da bu okçu da ineğin götündeki şey gibi dolanıp duruyor ya.
Gel, gel, gel. Kes şunları. Kes, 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 kes. Kes, kes, kes. Nasıl kilitlendi?
Kaçtılar.
Yürü, yürü, yürü. Devam et, devam et, devam et. Senin minor sende. Gel, gel soldan. Gel, kapat şuraya.
Arada Boro bile kesmişiz ya.
Kapat şuraya. Kapat şuraya, kapat şuraya, kapat şuraya. Çık soldan, çık soldan. Bastım tozunu. Yürü, yürü 3. Yürü 2. Sağ tarafa lan, sağ tarafa nereye gidiyorsun? Yürü. At minoresini, yapıştır novaları. Vur hepsini. Vur, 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 vur. Vur. Yürü yukarıya, yürü yukarıya yanlarla. Yürü yanlarla. Vur 45'leri. Vur 45'leri. Vur, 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 vur. Vur 45'leri. Vur hepsini çek. Vur, vur, vur. Of, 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 of. Of. Gir Priest'e, gir Priest'e.
Ben aldım. Aldım.
Gir abi, gir, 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 gir. Tam takavuru, takavuru. Hazır arkaya, hazır arkaya.
7 7 7.
Dön arkaya, vur novaları. Dön arkaya, vur novaları. Vur, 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 vur. Vur, vur, vur novaları.
Lan ben gene öldüm ya.
Vur novaları. Vur, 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 vur.
7 7 7.
Vur, vur, vur. Atladım. Çek hemen.
7 7.
Hemen minör at bana. Hemen minör at bana. Reis gör, aldım seni.
Sen de altından topla.
Aldım seni. Çabuk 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 çabuk. Aldım. Kaç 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 kaç. Bekleme bekleme bekleme.
Lan siktir ya.
Bekleme bekleme. Bekleme.
Neyse sen kaç dayı, sıkıntı yok.
Çektiğim bekleme. Bekleme bekleme. Çektiğim bekleme.
Ejder abi açın, ejder açın içinize.
Çektiğim bekleme. Ejder aç. Ejder aç. Çek beni hemen. Kaç. Beni de çek. Kaç, beni de çek. Çek beni. Hadi. Çek beni.
Beni kimse çekmesin. Kispan kimse çekmesin.
Ben çek beni.
Dur bekle sakin.
Ha tamam.
Bak abi
Beni çekmeyin abi. Abi bir tohum atın.
Hadi amına sokayım.
Orada tohum atın abi. Ben kaçıyorum. Siz tohum atın. Toplayacağım ben.
Sana geliyor.
Tamam. Oğlum o yarım saat kalmış lan. Biz de görev yapsak mı amına?
Bir görev işini kesiyoruz ya.
Ne görev abi, kaç K kastık ya. Kaç K kastık? 2K, 1200K kastık.
Abi toplayacağım. Direkt gelenleri kesin. Direkt gelenleri kesin.
Daha bunda var premium yok
Ben keserim onları.
Direkt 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 gelenleri kesin.
güzel.
Hadi alın.
Alıyoruz, sakin ol. Al, al.
Sen sıçtın oğlum.
Zaten sakin bir şekilde alın dedim.
Sıçtın sen sıçtın. Kurtuluşun var mı senin? Pezevenk çekti. Gel abi gel. Çabuk gel.
Abi gel şuraya.
Abi bak. Arka tarafa, sol arka tarafa vuracağız.
<laughs>
Ondan sonra geleceğiz oraya, tamam mı?
Abi sen değil. Sen ne diyorsan.
Seni birlediğin yere vururuz dayı.
Ha. Bir ama abi şeyi söyle. 60 mı 70 mi onu söyle. Hani uzakta biz tam, abi uzakta biz tam kestiremiyoruz.
Fark etmiyor. Ben ses çıkarmadığım an, ses çıkarmadığım anda 70-60 komple vur. Ben zaten sana söyleyeyim.
Abi biz tam kestiremiyoruz da ilki söylüyorum. Mesela sen vur diyorsun, ben 70-100 atıyorum.
Ya fark etmiyor. Ne vuruyorsan vur.
Karakter yürüyor, vuramıyor.
Bak tak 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 lamakla benim ZM geliyor mesela şu an.
O zaman 60'la başla. Gel, gel, gel. 3, 2, bir uzat. Bas. Adamlar açıldı. Geri gel. Geri gel, geri gel. Vurma. Geri gel.
Geldi bir tane ya vur. Vurmuş vurmuş zaten.
Geri gel. Dur, dur, yürü. Yürü abi, yürü abi, yürü.
Ya şu
Yürü, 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 yürü. Gel, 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 gel. Bas tozunu. Bas çiftemeni. Bekle bir dakika. Bekle, acele etme. Acele etme. Gel yanıma. Çabuk gel. Çabuk gel. Abi gelsenize.
şunu almayın ya.
Oğlum bak, partiyi takip edeceksin. Bir tane adama koşmayacaksın ya. Böyle bir dünya yok.
O
Sakin.
Bak.
Dagger kim ya?
Sakin.
Dagger benim kafamı karıştırdı.
Böyle bir dünya yok.
Dagger kim ya?
Bekle, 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 bekle. Ön taraf bekle. Bak böyle bir dünya yok. Bir kişi peşine koşmayacaksın. Yürü şöyle bir. Yürü. Yürü, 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 yürü. 3. Kitlenecek o. 2, 1.
Attım rezist. Rezist attım.
Vur Nova. Vur, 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 vur. Vur şöyle, vur, vur, vur. Vur şöyle, vur, vur. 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 Gel şimdi aşağı. Gel aşağı, gel aşağı, gel aşağı. Gel aşağı. Bir blink attım ben. Gel.
Minör tut, minör tut, minör tut.
Lazy'yi çektim.
Söyleyeceğim la.
Çektim seni, çektim. Gel, gel. Toplan abi. Toplan, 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 toplan. Gel. Gel yanıma.
Civciv olan varsa atsın bir tane daha.
Gel, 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 gel. Dragon atın.
Ben şöyle bir tık ileri ayrılıyorum abi.
Gel. Gel şu dragonun altına. Gel, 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 gel. Dragonun altına gel. Gel. Atın dragon atın. Dragon atın. Dragon atın.
Beni öne alsanız oraya.
Dön arkaya hazır. Dön arkaya hazır. Dön. Vur Nova'yı. Vur. Bir tane vur. Tekle şunları. Tekle, tekle, tekle. 5 vur. Şey vur. Thunder vur. Gel geri gel. Gel geri. Gel geri. Bekle. Gel.
Abi çok zevkli değil mi Kadir abi?
Birader. Kasreles Mage burada mı? At şuna bir blink.
Abi kaç gidiyor ya?
At şuna bir blink. At şuna bir blink. Yapıştır.
Atamıyorum abi, adam ice attı.
Gel.
Kür de yok.
Gel soldan. Soldan yürü. Soldan yürü. Soldan yürü. Soldan yürü. Soldan yürü.
Abi Cihan nerede ya?
Biraderim. Okçu kardeşim.
Oyuna girmiş. Cihan ses ver. Burada mı?
Karakter güzel vurmaya başladı ya.
Gel.
1300 tabla.
Gel. Gel. Toplan toplan. İçe gir, içe gir, içe gir. Yürü, yürü. Yürü rest bende. Yürü. Sağa vuracağız. Ortaya, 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 ortaya.
Bastı tozu.
Yürü, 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 yürü. Yürü, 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 yürü. 3, 2, yürü uzat, vur. Vur novaları. 70 60. Vur.
O şey aç.
Vur. Of of of.
Ya,
Of of of.
hala vuruyor.
Of of of.
Hala vuruyor. Hala vuruyor.
Of of of. Vur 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 vur. Ne varsa vur.
Kör attım bir de.
Ne varsa vur.
Bir de kör attım dayı oraya.
Çok. Hazır. Geliyor adam. Geliyor, içine geliyor. Stop oyna. Stop oyna.
Ay beni almadı, ben almadım.
Stop oyna. Bırakma bırakma. Hazır hazır hazır. Döndü novalar. Dön bas. Dön bas. Düştüler. Bir tane düştü. Bir tane düştü. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Sağ tarafı gördün. Dön sağa 45 vur. Dön sağa 45 vur. Çık geri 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 çık geri.
CC olsaymış var ya bir de üf.
Abi CC işte.
Bekle bekle bekle. Dön gör beni. Gör beni, benimle oyna. Benimle oyna. Gel abi. Gel benimle oyna. Bekle abi.
Bak buraya vurmayalım. Gidelim şu parabunlara vurup da girelim.
Abi gelir misin? Gelir misin? Takip eder misin? Lütfen. Çok istirham.
Hala canı dolmadı ya.
Bekle, bekle, bekle. Acele yok, acele yok. Yürü. Yürü devam et. Gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma, gel, gel, gel. Bekledim. Yes verdim. Çok yürü.
Abi, çok kısa.
Yürü. Minores, Minores sende.
Abi arkamda biri vuruyor bana.
Senin. Aldım seni, aldım seni, aldım seni. Sorun yok, sorun yok. Devam et, devam et, devam et, devam et. Devam, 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 devam. Devam, devam, devam. 3.
Bastım tozu, bastım seni.
Sağdan çık, sağdan çık, sağdan çık, sağdan çık. 2. 1. Yapıştır. Minores düştü, yapıştır. Vur, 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 vur. Vur, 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 vur. Arkaya hazır, arkaya hazır. Dön arkaya. Beni çektiler, kestiler. Ölme, ölme.
Tam vuramadık ya.
Baba senin canın niye bu kadar az? Niye 5K canın var senin? Ne var sende? Dur bakayım.
Şey basmamış ki SC.
SC basıyor da ha, itemleri.
Kim o ya?
Kanka SC
SC satabilecek var mı bana ya?
Efendim.
Ne?
SC satabilecek var mı KJ alacağım ben.
Efendim.
Senin ne? Kaç K can atayım ben sana ya.
Yayındayım.
Bir tane sil SC.
Atayım ben sana. Ben
Evet.
Ne SC? Kadir gibi bir arkadaşımız var burada. Sana SC atacak bir
Olmuyor ki öyle.
Eyvallah.
Yok.
Yok.
Avur basmış. Benim basmış.
Yok.
Ernest'ten mi bahsediyorsun abi sen?
Abi 4'e atladım. Şu anda 4'e girelim.
Evet.
CS keselim mi lan?
Evet.
Keselim abi.
Hı.
Belki milyon
Yani bir örnek atar onu da bana verir.
Maradon şeyde mi?
Hadi görüşürüz.
Bowl'da kaç atlıyoruz?
4.
Gel gel çekelim.
Sen bir atla, senin bir atla, senin bir atla.
Tamam Beni.
Yok oğlum atla.
İsmail. Kadir abi. Dalga geçme.
Burada bir PS olsaydı üf.
İşte tek eksiğimiz piri toplu kürda. Gerisi 10 numara.
Abi bu ekranı nasıl uzaklaştırıyorduk ya biraz şey. Kadir abi.
Tek eksiğimiz Abdullah.
Abi gel. Gel gel Lobo. Lecan.
Nerede abi? Ses göremedim.
Şu an item düşerse güzel para yapanı bölüşürüz. Ama normal segmentlerdekileri herkesin kendine düşsün, tamam mı? Iron Neck, Glass bu tarz şeyler düşerse bölüşür. Diğer türlü şeyleri
Kutu açan var mı?
Bende peri var abi, sorun yok.
Tamam dayı. Yok diyor değil mi? Bak oğlum.
kes kes.
Abi şurada Lesat var ya.
Şeyleri bırakmıyor.
Aha. Aa şerefsize bak. Nereye gidiyorsun? Hayırdır ama.
Bak neye vuruyor?
Abi
Şeyi bırakmıyor mu?
Lesat.
ben de bilmiyorum ya.
Query'yi.
Lesat Lesat abi.
Bu ölmez lan.
Lesat'a. Lesat'a tamam abi. Lesat'a gidelim.
Resat zaten Iron Neck atıyor ya. CS atıyor.
Lesat'a Lesat. Lesat kardeşimiz. Aldık CS'yi.
Aha. Ha. Oğlum her şeyi almayın lan. Bu pointmiş. Alın alın. Sen şu periyi çıkartır mısın birader? Elle bak. Daha keyifli.
Ya gitmişler abi, takı almışlar ya.
Al işte. Bu şey yapıyor da ondan. Peri alıyor ya. Takalma. Takalma. Abi takalma.
Sakalan kim arkadaşlar?
Terbiyesizler.
Varıyor sen ne yapacağız abi varıyor sen ne?
Abi çık şuradan. Gel. Gel. Rakson'a gel. Neyse. Buradan gidelim. Şimdi nasıl gidiyoruz? Neredeyiz? Böyle gidiyoruz. Gel. Gel abi gel takip et.
Kesmeyelim şunu da.
Ne ya?
Şu Query'yi de kes kes. Geri gel.
Ne? Yukarı mı? Hadi keselim.
Döndüm abi böyle.
Belki güzel bir şey atar.
Onun canı çok sıkılıyor biliyor musun? Keselim.
Abi takalmayın gözünü seveyim. Şu otoperileri falan çıkart. Takalmayın.
Ben de atak var abi zaten. Ben kutuya da bakmıyorum.
Bende peri yok.
Bende de peri yok.
Ben elle bakıyorum kutulara ya. Tam sakin.
Aynen aynen öyle bak. Bu değil de abi ne NP kasıyoruz be.
Biraz daha kasarsam bir şey basacağım ya. Rap basacağım.
Dur. Dur bakayım kutu düşsün. Full point.
Tamam güzel.
Şey.
Gidelim. Nereye gidiyoruz? Dur bir dakika. Ha buradan gidiyoruz.
Kanka onların bahçeyi şeyi vuralım mı? Bahçe boruyu, Padro.
Yok ya gel ya ne yapayım başım.
Şunu tekle. Tekle abi şu adama. Tekli 70'ler zaten.
Ben şeyle diyor CH. O kadar staff yaptık anasını satayım. Staffla diyor.
Gençler, parti başkanı mı takip etsiniz?
Evet.
Oğlum
Onu takip ediyor.
Aha.
<laughs> Siz neredesiniz?
partinin yarısı başka yerde, yarısı
Aha.
Parti
başka yerde.
Siz neredesiniz?
beni takip ediyor abi.
<laughs> Yarısı.
Başka yerde olsa, başka yerde olsa hemen
Oyuna acayip dalıyoruz, anladın mı? Akışına gidiyoruz anasını satayım.
acayip dalıyor. Çok dalıyor. O kadar dalıyorsun ki o kadar şey alakan yok oyunda. Gel devam et.
Bak parti başkanı tıklayın, WR oynayın abi.
Abi ben de buranın öbür tarafından gidecektim.
Şimdi şeye TS'ye gelen diğer arkadaşlar mesela işte bu arkadaşlar okçudan dönme mage. Tamam mı? Hayatlarında ilk kez mage oynuyorlar.
Artık ya ben farklı mıyım?
<laughs>
Biz farklı mıyız daha doğrusu Kadir abi ben?
Yani benim bu üçüncü. Falan.
Ben önceden oynadım ya.
Zaten sizi söylüyor.
Ha bizi mi söylüyor? Ha, tamam.
Abi bas 75'lerini.
Abi 75 yok.
Bas resistanslarını bas.
Abi bunlara stat söylemişler.
Soldan gel, soldan gel, soldan gel.
Ne 75 açık ne bir şey.
Soldan gel, yürü. Harbi mi?
Abi
Abi bende hiçbir şey yok.
Vallahi.
dediğin stat skill neyse öyle dizdim geldim.
Aga bak ne vermişler biliyor musun? <laughs> 72 demişler, 60 class,
Biz ilk gün aynen. Aynen.
Ben
Aynen.
gerisi master demişler.
hepsini
Aç Nova'yı, aç Nova'yı, aç Nova'yı, aç Nova'yı, aç Nova'yı, aç Nova'yı, aç, aç, aç.
ben 255'e kadar TTN'yi vermiştim.
Yürü soldan, kimse niye kalmamış?
Kimse kalmamış değil mi burada?
19 dakika var çünkü ya. Bitirmiştir çoğu.
Yürü, yürü devam et. Elleme ya, elleme garip. Garip ya. Kim diyor lan garip? Yapıştır adamın benden sağlam adamı. Vur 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 vur.
Ben gidiyorum abi önlerinden şöyle.
Bir de abi 75 skill'i zaten Mage'nin en önemli skill'lerinden biri.
Ay.
Adam sana koysa stun yiyor direkt.
Ulan lak girdi ha.
Lan dingilcik o zaman gelecektim WhatsApp grubuna arkadaşlar böyle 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 olur diyecek.
Söyleyecektik. Tabii canım bize ilk magi açıyoruz dediler.
Ede be.
Biz açtık.
Abi bize ne dediler
İkili veriyoruz dediler.
Abi bekle, bekle,
bu
Verdik.
toplan. Kadir çok gitme Kadir.
şeye buraya çekecektim bize.
Çok gitme abi, dur.
Yok başka bir şey yapmadık.
Görme, Z'ye gelme.
Bunu yapıyoruz yaptık. Tamam bitti. Biz o kadar oynadık yani. Mage oynayacağız dediler hatta.
Z'ye gelme abi.
Biz Mage de oynayamadık.
Hazır. Bekle. Toplan, toplan, tek adam, tek adam. Yürü devam et. Aç numaranı.
Adam Nova'yı bile vuracağımız zamanı söylüyor bizi bilmediğimizden.
Aç numarayı. 3, 2, 1, 1. Uzat. 70 60 vur.
5 kilo aldım arkadaşlar. Daisy Girl şov yapıyor.
Merak etmeyin, videoya çekiyorum.
Daisy Girl.
Daha ne işleme.
Gel, gel soldan, gel soldan, gör beni, gör beni. Demeyelim. Bak.
5K Kastı ya.
Görüyorum görüyorum. Arka boraya vurduk mu?
Sol, gör beni, gör beni, gör beni, gör beni, gör beni, tamam, gör beni. Gör beni. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yürü karşına. Minor sende. Sollu sollu.
Minores ne işe yarıyor?
Sollu sollu. Yürü. Yürü.
Ben atarım atarım.
Yürü. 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 3, 2, 1. Uzat.
Minores
Bas. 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 Bas.
Vay koçum be. Sayfa attı yine.
Bas. Çık. Çık geriye. Çık geriye. Çık geriye.
İşte bana bak.
Çık geriye.
kim attı abi o sayfayı?
At güzel
Bilmiyorum ki attı işte birisi ya.
Kime denk geldi?
Çık geriye. Çık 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 çık.
NPC bize geliyor, sıkıntı yok.
Çık çık çık. Dön sana. Dön sana. Dön sana. Dön sana.
Abi ben glass bunu alayım olmadı ya.
Dön dön dön. Dön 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 dön. 3, 2, 1. Uzat. Bas minör düştü. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas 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 bas.
Kanka ben bir
Easy Girl şov yapıyor.
Çık geriye. Çık geriye. Çık geriye.
drop geliyorum hemen.
Çık geriye. Geriye gel yanıma, gel yanıma. Gel ya bak abi gel yanıma.
Niye de?
Ulan gelsene yanıma.
Team varsa VPS yap.
Armut kapalı çocuk. Gel gel gör beni. Gör beni.
Öyle yapacağım.
Gör beni. Gel. Gel. Gel abi gel. Gel gel gel. Buraya kapat. Kapat kapat kapat.
Dayı AFK misin?
Bas 75'li. Bas 75'li.
Abi
Gel. Gel sağdan.
Harekete bak.
Gel sağdan. Gel sağdan.
benim internet gitti.
Gel sağdan. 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 Yürü sağa.
Ben sesi duyuyorum da oyun
Yürü sağına. Yürü sağına. Yürü sağına. 3, 2, 1. Uzat. Bas. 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 Bas bas. Fena düştük.
Bir daha köyle gelelim abi.
Neyse.
versene.
Oo. Oo.
Elveda demeden.
Abi hazır olun. Parmağıyı tut.
Yani abi hemen.
Hazır. Atla parmağıyı. Atla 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 atla. Gel. Var mı burada bir şey? Az önce burada bayağı adam vardı. Ne oldu?
Abi biraz bizden.
Kestiler mi? Kesmişler. Abi bir kişi dörde atlasın, onların arkaya gitsin hemen.
Atladım son.
Sen dörde git.
4'ten geçiyorum abi. Benim. Ha sen zıtsızsın değil mi? Ama gereksiz yerde kullanıyorsun işte. Çekeyim seni geriye.
Abi ben sizi duyuyorum ama oyun
Önde işte.
internet yok ya.
Sen çarı kaldırmışsın abi. Evet.
Seni çeker merak etme. NP sana da git.
Bak ben. Beni çekmeyin de.
Senin ses de gidiyor. Ton at o zaman sen.
Şimdi geldi abi ben.
Oğlum biz görev yapacaktık. Bir de güzel pointlerimizi alacaktık ya. Neyse.
Çek. Kadir. Bunda bir şey yok.
Çeksene. Ya herhalde
Bak yarın adı Kadir'miş gibi bir de çekiyor yani.
<clears throat> Beyler ben yemeğe gideceğim. Es veriyorum.
Kardeşim eline sağlık.
Eline sağlık.
Evet, parti için teşekkürler. Sağ olun.
Eline sağlık.
Evet. Toplan.
Var mı orada adam? Vardır vardır. Keseriz orayı.
Olmaz olur mu?
Üf.
Kaç tane fotoğraf çekip atsaydın şeye. Kızlar kıskansaydı biraz. Bas tozu. Çekmeyi de bas. Yürü. Yürü abi. Yürü abi. Yürü abi. Yürü. Soldan yürü. Yürü soldan.
ya.
Yürü hazır. Bas.
İndiriyor.
Bas. Bas.
Ya git çocuklar bakalım ne indiriyorlar ya.
Bas. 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 Bas.
Bir şey indiriyorlar ya.
Bas. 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 Çık geriye. Çık geriye. Tamam. Çık geriye. Çık geriye. Çık geriye. Çık geriye. Çık geriye. Geri. Attım bir dragon. Dragon'unu at. Çık geri. Geri. Çık çık çık. Çık. Nus lan hazır. Bir kör attım oraya. Kör attım. Dön bak. Dön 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 dön. Kes şunları kes kes. Bak.